Merhaba arkadaşlar, kazanım kavrama testi on altı ile birlikteyiz. Canlıların sınıflandırması ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Öncelikle canlıları biz sınıflandırırken şöyle bir kodlama yapmıştık. Türkiye Cumhuriyeti A takımı sahada şut attı. Yani tür, cins, aile, takım, sınıf, şube ve alem şeklinde e, olan canlı sınıflandırma birimlerini biz bu şekilde kodlamıştık. Birinci öncüle baktığımda aynı takımda bulunan şu sınıf canlılar aynı şubede yer alır demiş. Bakıyorum. Türkiye Cumhuriyeti A takımı, takım, aynı takımda bulunan, sahada şut. Şut neydi? Şubeydi arkadaşlar. O zaman aynı şubede yer alır ben diyebilirim. Birinci öncülüm doğru. İkinci öncüle baktığımda aynı türden iki canlı çiftleştiğinde verimli döl verebilir demiş. Tür tanımı için neydi? Çiftleştiklerinde aralarında verimli döl verebilen canlılar benim için sınıflandırma basamağımın birinci basamağını oluşturuyordu ve tür olarak adlandırılıyordu. O yüzden ikinci öncülümü de ben doğru olarak kabul ederim. Üçüncü öncülüme geldiğimde aynı takımda bulunan iki canlı farklı cinslerde yer alamaz demiş. Şimdi takıma ben etçiller dediğim zaman farklı cinslerde yer alamaz demiş. Ayı da etçil, aslan da etçil, kaplan da etçil. Yani aslan, kaplan gibi etçil olan farklı cinsteki canlılar aynı takımda yer alabilir arkadaşlar. O yüzden üçüncü öncülüm benim yanlış. Cevap Denizli. Aşağıdaki grafikte sınıflandırma birimlerinin demiş sahip oldukları ortak gen sayıları gösterilmektedir. Grafiğe bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir? Baktığımız zaman ortak gen sayısı en fazla olan hangisi? Dördüncü grafik sütunu değil mi? O zaman ortak gen sayım benim türde en fazladır arkadaşlar. Neden? Aynı tür. Tür dediğimiz zaman sınıflandırma basamağının en küçük ve en alt birimidir. Ama türden aleme gidildikçe benim neyim artıyordu? Ee, canlı çeşitliliğim artıyordu. Canlı çeşitliliğim arttığı için ne oluyordu? Ortak gen sayım azalıyordu. O yüzden en az olan ortak gen sayısına sahip olan grafik sütunuysa alemdir derim arkadaşlar. Buna göre grafiğe bakılarak hangilerini yapabiliriz demiş. Birinci öncülde canlı çeşitliliğinin en fazla olduğu birim dörttür demiş. Hayır arkadaşlar, alemde canlı çeşitliliği en fazladır. Türde canlı çeşitliliği en azdır. Hatta tek canlı tek canlı e, soyu diyelim, tek canlı türü devam ettirilir. O yüzden türde can, en fazla canlı çeşitliliğinin olduğu birim dörttür demiş. Hayır, dördün, dördüncü sütun türü ifade ettiği için bu öncülü ben yanlış derim. İkinci öncüle geldiğimde dört alem biri ise tür birimidir demiş. Hayır arkadaşlar, tam tersi. Neden? Ortak gen sayım benim dört de en fazla. O yüzden dört türdür.
E, ortak gen sayım en az olansa alemdir. Yani ikinci öncülümde yanlış diyorum. Üçüncü öncüle geldiğimde dörtte bulunan yani türde bulunan canlıların protein benzerliği diğerlerinden fazladır demiş. Evet arkadaşlar bakalım. Ortak gen sayıları en fazlaysa protein benzerliği de en fazla. Köken benzerliği de en fazla arkadaşlar. Neden? Proteinle gen aynı e, canlıda, türde diyelim çok fazla benzerlik gösterir. O yüzden türler arası ortak gen sayısı fazla olduğundan dolayı protein benzerliği de diğerlerinden fazladır öncülü doğrudur arkadaşlar. Bilimsel adları Pinus brutia, yani Pinus brutia kızılçam, Pinus nigra ise karaçamdır. Bu canlılarla ilgili yargılarının hangilerinin doğruluğu kesindir demiş arkadaşlar. Bakıyorum. Birinci öncüle baktığımda aynı takım içinde yer alır demiş. Ne dedik? Türkiye Cumhuriyeti futbol A takımı sahada şut attı dedik. Aynı takım içerisinde yer alıyor. Pinus brutia, Pinus nigra. Bakalım takım, bakın takım birimi burada, tür birimi burada. Yani aynı takımın mensubular değil mi arkadaşlar? Gördüğümüz gibi birinci öncül doğru ve kesin. Verimli döl oluşturabilirler demiş. Arkadaşlar bakalım. Şimdi burada Pinus benim cins ismim, Brutia tanımlayıcı ismim. İkisi birlikte neyi oluşturuyor? Tür ismimi oluşturuyor. Pinus nigra. Arkadaşlar baktığınızda Pinus nigra ile Pinus brutia aynı türden olmadığını sizler de görüyorsunuz. O yüzden arasında verimli döl oluşturamaz. İkinci öncül yanlış arkadaşlar. Üçüncü öncüle baktığımda ikisinin de aynı cins olduğunu fark ettik değil mi? O, o yüzden ortak enzimlere sahiptirler. Öncülü benim için kesin ve doğru bir ifadedir. Cevabım bir ve üç arkadaşlar. Dördüncü soruya geldiğimde doğal filogenetik sınıflandırma yapılırken demiş canlıların. Yani doğal filogenetik sınıflandırma günümüzde kullandığımız sınıflandırmadır arkadaşlar. Kökeni, embriyonik benzerliği, gen ve protein benzerliği, homolog kökenli, kökendeş organlar dikkate alınarak yapılır. Burada baktığımızda orijinleri, kökenleri evet dikkate alınır demiş, doğru. Embriyolojik benzerlikleri demiş, evet. Analog organ demiş. Analog organ benim yapay yani ampirik sınıflandırmada aldığım bir e, canlı özelliğidir. Görevdeş organ anlamına gelir. O yüzden üçüncü öncül dikkate alınmaz. Dördüncü öncüle geldiğimde kromozom sayıları demiş. Arkadaşlar kromozom sayıları hepiniz duymuşsunuzdur. Moli balığı da kırk altı kromozomludur. Biz de kırk altı kromozomluyuz. Bu sınıflandırma yapılırken kullanılan dikkate alınan bir özellik değildir. O yüzden cevabım benim bir ve iki arkadaşlar, Ceyhan.
Beşinci soruya geldiğimde bilimsel sınıflandırmada türden aleme doğru gidildikçe verilen özelliklerden hangileri artar demiş. Bakıyorum türden aleme ortak gen, protein benzerliği azalır, köken benzerliği de aynı şekilde azalır. Ama canlı sayısı, canlı çeşitliliği benim için artar. O yüzden ortak gen sayısı ve protein benzerliğini elediğimde bir ve üçüncü öncül benim için doğru bir ifade olur. Altıncı soruya geldim. Aynı aile familya içerisinde birlikte bulunan iki canlı sistematik birimlerinden hangilerinde birlikte bulunur demiş. Bakıyorum. Yine yazdım ben kodlamamı. Türkiye Cumhuriyeti A takımı sahada şut attı. Arkadaşlar aile yani familya. Familya burada. Baktığımda iki canlı hangilerinde bulunur demiş. Cins ve tür familyadan aşağıda kaldığı için bunları anlıyorum arkadaşlar. Takım aynı takımda yer alır mı aynı ailede olan? Evet alır. Aynı şubede yer alır mı aynı, aynı ailede olan? Evet alır. Cevabım bir ve üç arkadaşlar. Yedinci soruya geldim. Yukarıdaki ikili adlandırmaya göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Baktığımız zaman Rosa benim cins ismim, e, Canina tanımlayıcı ismim, kuşburnunun Latince ismi bu. İkisi birlikte türü oluşturuyor. Buna göre demiş hangileri doğrudur? Bir A, A cins adıdır demiş. Evet benim cins ismim. B tür adıdır demiş. Hayır, B benim tanımlayıcı ismim. C tür ismim. Ee, ilk isimlerinin aynı olması iki canlının akraba olduğunu gösterir. Evet aynı cinsten olduğunu gösterir. Akraba olduğunu gösterir arkadaşlar. bir ve üç benim için doğru bir ifade olur. sekizinci soruya geldiğimde iki canlının aynı türden olduğu yargısına seçeneklerden hangisine bakılarak kesin olarak ulaşılır? A kromozom formüllerinin aynı olmasına demiş arkadaşlar. Dedik ki e, moli balığı da kırk altı, biz de kırk altı kromozomluyuz. O yüzden buna bakarak kesin olarak ulaşılır diyemeyiz. Habitatlarının aynı olması. Habitat dediğimiz şey yaşam alanı arkadaşlar, bir canlının doğal olarak yaşadığı yaşam alanı. Habitatımız aynı olan bizimle birlikte hayvanlar da var. O yüzden aynı türden olduğu yargısına kesin olarak ulaşmamızı sağlamaz. Enzim benzerliklerine göre demiş, bitkilerin aynı cinsten olanlarının evet e, enzim benzerlikleri fazladır ama aynı türden olduğu yargısına varmamız için kesin bir ifade değildir. Ortak atadan gelme, ortak atadan gelen e, canlılar aynı cinste de yer alabilir, yer alabilir. Aynı türden olduğuna kesin diyemeyiz. Ama aralarında verimli yavrular oluşturmaları tür tanımı için gerekli bir ifadedir. Cevabımız Edirne.
Dokuzuncu soruya geldiğimde ikili adlandırmalar dikkate alındığında hangi iki canlının benzerliği daha fazladır demiş arkadaşlar. Burada bakacağım şey şu. Cinsleri aynı olan bir ve üç ifadesi eğer e, aynı cinste yer alıyorsa bunların nedir? Enzim benzerliği ve protein benzerliği en fazladır. O yüzden direkt cevabım bir ve üç olarak çıkar. onuncu soruya geldiğimde Aristo ve öğrencisi Topretus yaptığı sınıflandırmada canlıları bitkiler ve hayvanlar olarak iki grupta to- toplamıştır. Bitkileri de yapı ve büyüklüklerine göre otlar, çalılar, ağaçlar olarak ayırmıştır. Yani arkadaşlar Aristo sınıflandırmasında ne yapmış? Dış görünüşleri dikkate almış değil mi? Ne yapmış? Ee, önce yapı ve büyüklük demiş. Ot çalı olarak. Bu dış görünüşe göre bir sınıflandırmadır. Yapay ampirik sınıflandırma yapmış. Evet. Yapay ampirik sınıflandırma dediğimiz şey şu. Ee, bir canlının yaşam alanına göre, dış görünüşüne göre e, bunu iki farklı gruba ayırmadır ya da daha fazla gruplara ayırmadır arkadaşlar. O yüzden bu bir ve ikinci öncülü doğru kabul ediyorum. Köken benzerliklerini dikkate almamıştır. Evet. Aristo'nun sınıflandırması yapay ampirik sınıflandırmada analog organlar dikkate alınır. Yani görevdeş olan organlar dikkate alınır. Aynı görevi yapan organlar dikkate alınır. Mesela e, sinek kanadıyla kuş kanadı aynı görevi yerine getirdiği için nedir? Analog organ olarak söylenebilir. Canlıları yaşadığı ortama göre sınıflandırmıştır demiş. Evet. Mesela karada yaşayanlar, havada yaşayanlar şeklinde sınıflandırma yapmıştır. Bu da doğru bir ifadedir. Edirne. Canlıların sınıflandırmasında sistematik birimler dikkate alındığında demiş. Grafiklerinden hangileri çizilebilir? Şimdi biz biliyoruz ki alemden türe doğru protein benzerliği artar mı arkadaşlar? Artar. Neden? Tür aynı bireylerden oluşur. O yüzden protein benzerliği alemden türe doğru artar. Kromozom sayısı. Her canlının kromozom sayısı farklıdır. Değişir derim arkadaşlar. Çeşitlilik türden aleme doğru ne olur? Artar. Cevabım bir ve üç. on ikinci soruya geldim. Kökenleri aynı, görevleri farklı ya da aynı olan organlara homolog organ denir. Yarasanın kanadı. Şimdi arkadaşlar yarasanın kanadı, insanın kolu, kedinin ön ayağı. Bu üçü kemik yapılıdır arkadaşlar. Kemik yapılı. Kemik yapılı olduğu için Kökenleri aynı demiş. Üçünün kökeni aynı mı arkadaşlar? Evet, değil mi? Yarasanın kanadı, insan kolu, kedinin ön ayağı. Düşündüğümüz zaman yarasanın kanadı evet uçmaya yarıyor ama yapısına baktığımızda kemik yapılı arkadaşlar. İnsanın kolu ne yapmaya yarıyor? Bir şeylere sarılmaya, tutmaya, taşımaya, değil mi? Kedinin ön ayağı. Mesela biz e, eğer e, kollarımızı ön ayak olarak kullanıyor olsaydık yine kediyle aynı görevi yapıyor olurduk. Ya da kedi arka ayaklarının üzerinde dursaydı yine ön ayağı kol görevi görüyor olurdu. Aynı şekilde tamam e, sınıflandırmamızda evet kökenleri aynı, görevleri farklı ya da aynı olan demiş. Yani homolog organ. Sineğin kanadının e, ol, olmamasının sebebi şu arkadaşlar. Sineğin kanadı analog organa girebilirdi. Şöyle düşünün, yarasanın kanadı nasıldır arkadaşlar? Derisi daha kalındır, değil mi? Ama sineğin kanadı zarsı bir yapıdadır. Ya da sineğin kanadıyla kuşun kanadını düşündüğünüz zaman sineğin kanadı zarsıdır. Kuşun kanadı nedir? Tüyler vardır. Yani sineğin kanadıyla kuşun kanadı köken olarak farklı olmasına rağmen görevi aynıdır. Ama bize ne diyor? Kökenleri aynı, görevleri farklı ya da e, aynı olan organ soruyor. O yüzden yarasa kanadı, insan kolu ve kedinin, kedinin ön ayağı benim için doğru bir ifadedir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.